Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Kasım ayı Akrep Burcu kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım Kasım ayına dair neler söyleyeceğiz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Oradan bu videonun altına yani mesaj DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım akrep burçlarına neler söyleyeceğiz. Suyu iyice akıtalım. Akrep burçları biraz söylenerek başlayacak Kasım ayına ama bu söylenme şey böyle hani kavga gürültü ya da huzursuzluk olacak bir şey değil. Bayağı bir kendi kendinize söyleneceksiniz. Şimdi burada iki tane hem ata benziyor hem koyuna benziyor. Yani bir isteğiniz, bir muradınız var. İki isteğiniz ya da bugüne kadar mücadele ettiğiniz iki ayrı konu varsa, ayrı konu yalnız bunlar. Onlar gerçekleşiyor. Bunlarla alakalı çok böyle söylenmiş olabilirsiniz. Bu söylenme de hani mücadeleden, uğraştan, çaba sarf etmekten kaynaklı. Hani bir bıkkınlık gelir ya insana, ondan kaynaklı söyle, uğraştım uğraştım olmadı filan ya da uğraşıyorum uğraşıyorum bir türlü sonlanmıyor gibi söylenirsiniz. Öyle bir söylenme olabilir. Çünkü hani sıkıntılı bir şey gözükmüyor. Artı işaretine benzettim. Zürafaya da benziyor ama artıya daha çok benziyor. Yani olumlu olarak yoruyorum ben bunu. Zürafa gibi değil de zürafa çünkü biraz dedikodu, ikiyüzlülük, hainliktir. Ama artı işaretine daha çok benziyor. Olumlu gidecek bu durumlar, öyle söyleyeyim. Yani o yapamadığınız, bir türlü sonlanmayan durumlar hallolmaya başlayacak. Ya da hani evet ben artık yeniden bunlara başlamaya karar verdim dediğinizde artık her şey rayına oturacak, düzene girecek gibi gözüküyor. Artı işareti bunun anlamıdır. Bu anlama gelir daha doğrusu. Balık var. Balık yalnız balina gibi büyük bir kısmetiniz var arkadaşlar. Altında da ayrı bir balık var. İki kişiye gelen küçük bir balık. Yani küçük bir balık dediğim balinanın yarısı kadar. O da büyük ama diğeri çok büyük. İki ayrı kısmet. Bir tanesi iki kişiyi ilgilendiriyor. Ya iki kişiye gelecek bir para ya da iki kişinin yaptığı bir işte olabilir. İki kişiyseniz ortak bir işte olabilir. Helikopter çıkmış. Çok hızlı Olaylar, bir şeyler çok hızlı gelişecek arkadaşlar hayatınızda. Bazı şeyler hızlanacak ama olumlu anlamda. Yani fal aslında biraz karışık çıkmış ama olumsuz ya da sıkıntılı bir durum çıkmamış. Kafanız karışık olabilir. Bir de olaylar çok üst üste gelecek olabilir ama bu olaylar kötü olaylar değil. Yoğun bir Kasım ayı geçireceksiniz diye yorum yapabilirim buna. Yoğun olacak ama sıkıntılı bir durum görmedim. İnşallah da öyle sıkıntılı durumlar olmaz. Güzel bir kapı gözüküyor burada. Yine kapının üstünde helikoptere benzeyen bir şey var. Bir kısmet olabilir. Herhangi bir kısmet, yani iş anlamında, eş anlamında bir kısmet olabilir. Güzel bir kapı açılıyor. Güzel bir fırsat karşınıza çıkacak ama bir anda olacak. Kasım ayının ikinci haftasına dikkat arkadaşlar. Bu konuyla alakalı bir anda olacak bir durum var. Tekrardan bir söylenme söz konusu. Söyleniyorsunuz ama böyle kendi kendinize. Bir sevinç yaşayacaksınız. Siz de yaşayabilirsiniz, ailenizden biri de yaşayabilir. Böyle ellerini kaldırmış sevinen bir insan var. Bayağı bir sevinç içinde, böyle hani çığlık atarsınız ya sevinçten, o şekilde seviniyorsunuz. Ortasına, Kasım'ın ortasına dikkat edin. Haberler var. Kasım'ın ortasında görüşmeler, haber alacağınız haberler ya da beklediğiniz haberler varsa Kasım'ın ortasında geliyor. Burada oturmuşsunuz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Arkanızı birine dönmüşsünüz. Küstüğünüz biri var mı? Birine küsmüş olabilirsiniz. Bu küstüğünüz kişi de deniz kızı gibi çıkmış. Yani birinin yalanını yakalayabilirsiniz ve bu onunla aranızdaki bağları tam kopmuyor ama bir mesafe koymanıza sebep olabilir. Bu bağ kopmadığı için aileden biri olabilir. İkiyüzlülüğünü görebilirsiniz. Birinin ikiyüzlülüğü var. Bu da kalbinizi kıracak diyebilirim. Bir mesafe koymanıza sebep olabilir. Ama sonu kelebek var. İyi olacak gibi, hani bir zarar görmeyeceksiniz ya da zarar oluşturacak, sıkıntı yaratacak durum yok diyebilirim. Şimdi burada mühim bir mesele var. Kasım ayı sonunda sizi ilgilendiren bir durum bu. Bir şeyler geliyor size. Yani geçmişte kalmış, üstü kapanmış ya da vazgeçtiğiniz bir şey gündeme gelecek. Ama bu işle alakalı mı, eşle alakalı mı? Net bir şey söyleyemeyeceğim burada çünkü sizin uğraşınız çıkmış. Büyük ihtimalle bir iş meselesi olabilir.
Zaten Kasım sonu böyle hep yarım kalmış, üstü kapanmış ya da hani uğraşa uğraşa bir türlü halledemediğiniz işleri hallediyorsunuz, sonlandırıyorsunuz. Artık nihayete eriyor bazı şeyler. Yalnız bir tane göz çıkmış arkadaşlar. Bu çok böyle kötü bir göz olarak değil de bildiğiniz göz gibi, şekli mekli, göz bebeği her şey var. Bir göze dikkat. Böyle biri var ama çok fazla size zarar dokunmayan biri olabilir ya da hani nazara yormayalım da biri sizi izliyor da olabilir. Gözüne kestirmiş biri de olabilir ama kötü çıkmamış, onu söyleyeyim size. Kasım sonu güzel, biten, bitmeyen işleriniz, sonlanmayan bazı sorunlar artık bitiyor diyebilirim. Evet, şöyle tabağımızı da görelim. Evet, sıkıntıyı neredeyse tamamen attınız. Yine burada arkası dönük bir insan var. Birine küsebilirsiniz arkadaşlar. Yani birinin yalanını yakalayıp küsebilirsiniz, onu söyleyeyim. Ama sonu yine iyi, barış çıkıyor. Ya da küs olduğunuz biriyle, yalanını yakalayıp küstüğünüz biriyle barışabilirsiniz. İsminin içinde L harfi olabilir bunun. L'ye benziyor çünkü ve deniz kızı gibi çıkmış. Bir ikiyüzlülük, bir yalan durumu olmuş olabilir ya da olacak olabilir. Toplu bir bayan var hane içinde. Bu siz de olabilirsiniz, ailenizden biri de olabilir. Ona gelecek bir haber var. Bayağı toplu çıkmış ama böyle kilolu, iri bir bayan olarak çıkmış. Bir ağaç var arkadaşlar. Çok güzel böyle bir tepede ağaç. Çok güzel çıkmış tepede bir ağaç. Hani resimlerde olur ya da filmlerde gösterirler ya, tepedeki ağaca giderler, ağacın dibinden böyle manzaraya bakarlar. Aynı öyle. Yalnız önü biraz kapalı çıkmış. Bir niyetiniz var, olmasını istediğiniz, çok istediğiniz bir şey. Bu sizin biraz böyle küçük de değil, ortalama boylarda değil, mühim bir şey sizin için. İstediğiniz bir şey gerçekleşecek. Önünde az bir engeli var. Bu çıkmış olması engeli geçeceksiniz, aşacaksınız ve gerçekleştireceksiniz demek. Onu söyleyeyim size. Hani engel var ama olmayacak değil. Sapasağlam duruyor ağaç. Bu da hani geçmişte istediğiniz olmayan bir şey olabilir. Çok istediğiniz bir türlü gerçekleştiremediğiniz bir şey olabilir. Uğraştığınız, tamamlayamadığınız bir şey olabilir. Yani mühim bir şey, istediğiniz bir şey olacak ama sağlam olacak. Sabredin derim, hane içinde çıktığı için de çok fazla zamanı yok. Yani kısa sürede olacak. Balıklar var. Elinize geçecek paralar var. Arka arkaya gelen paralar var. Bu da bereketli bir döneme gireceksiniz demek. Bir bayan geliyor. Elinde böyle sanki hani Alaaddin'in sihirli lambası olur ya, tütsü yapar. Öyle bir şey var elinde.
Bir şey getiriyor. Tepsi gibi bir şey var ve duman gibi çıkıyor orada. Hani üstünde bir şey varmış gibi. Bir bayan ama çok net, uzun saçlı, böyle gür saçlı bir bayan. Orta boylarda ya da biraz kısa olabilir. Gelen bir bayan bir şey getirecekse kötü değil yalnız, onu söyleyeyim. İyi çıkmış. Dışarıdan gelen insanlar var. Temiz çıkmış ama. Genel anlamda falınız temiz arkadaşlar. Kasım'da rahat bir ay geçiriyorsunuz, geçireceksiniz diyebilirim. İnşallah falda çıktığı gibi de olur. Kalabalık misafirler gelebilir. Haberler var hatta dışarıdan. A, S harfi çıkmış. A ve S harfinin bulunduğu bir isim sahip birinden, isme sahip birinden haber alabilirsiniz. Ama temiz, güzel. Temiz çıkmış ve bir göz aydınlığınız var. Sevineceğiniz Kasım sonunda güzel bir gelişme var arkadaşlar. Fincanında da tabakta da çıktı. Güzel bir şey var sizi bekleyen. Umarım her şey istediğiniz gibi olur diyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.